Selamünaleyküm arkadaşlar. Oyun başı bayağı gergin ya geçti.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Dedim destek oynayacak. Dolaşım almayı unutma diye. Mekmarez'de girdim. O da çok eski bir oyuncu.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Ya e, şöyle söyleyeyim. Başlarda zaten full yani birlikteydik yani öyle söyleyeyim oynarken. De bu Mahmut beni en başında birazcık döver. Ama sonra tabii ben bunu bir yakaladım mı? De.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Ay ay çok geri düşeceğim belli oldu. Nasıl yapalım nasıl yapalım bilmiyorum da. İyi, adam en azından oraya alıyor. Biz de şuraya vurak.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Allahu Ekber ya. Bu da bana bela oldu. İyi mi?
Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Ya şimdi çok ağır laf yaparım da. Neyse abi ya, ben bir şekilde öne geçerim zaten. Karşının fiziksel hasarı yüksekti aynen. Tamam güzel. Şunu ver abi. Bundan sonra zaten direkt bir tane ee, nasıl ne yapak ne yapak ikinci direkt ya büyük bir ihtimalle piklerim. Veya yok mus zırh delme alayım. Aynen aynen. Direkt zırh delmeyle başlayayım. Bak tipe bak. Tipe bak tipe. Tamam güzel. Bari bir alta yara. Ha, ben hiçbir alta da yaramıyor.
Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Ya var ya.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
Ya Allah öldük. Öldük öldük. Yapacak hiçbir şey yok.
Kontrolü kaybettim.
Ay ay ne yapalım abi. Adam bir de şey yazıyor. Diyor ki ben bunlar yüzünden çok maç kaybettim. Ki bence bu kendisi yüzünden kaybetti.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Hadi Vale hem büyücü olarak oynuyor hem destek olarak. Destek olarak da mükemmel bir hasarı var. Ama ona rağmen gelmiş şey yapıyor bana. Laf yapıyor. Kaplumbağaya daldılar abi. Bir tur daha bence oynarlar bize ha.
Ee, umutsuzluk mu?
Tipe bak. Gel.
Ee, bu yenilebilir bir şey mi?
Selam. Şöyle vuralım abi. Ben buradan dört level olurum. Ya Allah. Öldüm ya gene. Öldüm öldüm. Yapacağım hiçbir şey yok. Bizde kim killleri almış? Leslie iki tane almış. Güzel abi.
İşler Kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım?
Yani başka hiçbir sebebi yok çünkü.
Hepsini yenmeli miyim?
Çok geri düştüm. Ya dürüst olmak gerekirse. Gel. Bekle.
Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Aa kaçmış. E biliyorum kanka zaten senin on levele kadar. Allah. Ben bunu yakalarsam keserim. Hadi. Biri şuna bir tane lan vursun.
Hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Güzel öldü. De ben de öldüm gibi. Allah. Allah. Güzel abi ya. İki kere ölmemizi en azından telafi edebildik bu şekilde.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Kanka vallahi bu canlı laf edersin de ben hiçbir yere gelmem. Ya Vale late game canavarı. Aurora desen öyle. Bizim Nata niye o kadar çok şey yaptı ki onu anlamadım. Kanka adamlar zaten yamultuyorlar yani. Ya da en baş seviyeler. Normal bir şekilde oyna. Bana oynarlarsa şöyle. Ben kaçar abi. O çünkü çok vuruyor.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Baya yani vuruyor. Ve bizim Vale'yi emcüklediler oradan. Hop öldü. Kanka ben onu kesebilir miyim acaba ya? Şu zırh delmem tamamlanmış olsa o zaman garanti kesebileceğimden emin olurum da. Sen dönmeye başla. Dönmen bitsin de bir.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden
Vur abi vur vur vur. Allah adam hasar bile yemiyor ya.
kontrolü...
Abi adam hasar yemedi. Adam direkt Ayaz'a koşuyor. Çok geri düştüm abi. iki yedi yüz. Bak kazanan altına göre adamlara bak üç yedi yüz derdi.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım?
Dur abi ya şunu kapatak da bari.
Hepsini yenmeli miyim?
Çirkinleşmeye başlanacak gibi geliyor. Bir tur daha kaplumbağa verdik. Ya bizim Nata biliyor diye aldık ama fıs çıktı. Bir tık.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Vuralım abi. Allahu Ekber. O nasıl hasar ya? Allah. Geç çıkalım abi. Yok ya. Aslında aralarından bir tanesini emcüklerim de.
Bir saniye. Onlar beni Öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Yok yemez. Şöyle bir iki tane bırak. Ya Allah.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Ne oldu kanka? Direkt bir tane ayaz ben patlatacağım. Tamam güzel abi. De bizim Aurora yamultmaya başladı.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Abi şu an adam yani yetişmem. Uuu, bitirmiş bile. Adam bir buçuk K fark atmış ya bana. Bizim şey ne yapıyor? Onu çözemedim. Bakalım abi ya, sıkıntı büyük şu anlık. Yani benim kendini aslında onu dondurur ya. Ölmez kolay kolay da. Allah be. Şöyle yapalım abi. Şu anlık benim gücüm yetmez ya. Dalmada.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Bakalım. Vurmaya başlayalım abi biz ufak. Açabilirim gibi ya. Hop shutdown. Çok güzel abi. Bak bir anda var ya. Neyi nasıl olunur değişti bir anda. Tüm durumu tek seferde değiştirdim. Şuradan devam edelim abi. Ee, şu an altında adam beş beş yüzde bir K aramızda fark var.
E, bu yenilebilir bir şey mi?
Ya bir buçuk K'dan iyidir. Şöyle vurmaya devam edelim abi. Ee, ben zaten Ayaz'ı bitirdikten sonra
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
ya gel işte daha gel. Yani niye beni o kadar uğraştırıyorsun ki? Kaç balık kart daha kaç tane alacak ya? Şaka şaka çıktık biz. Direkt bir ciddiye almalar.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
Kalır kanka.
Şimdi benim sıram.
Haydi yallah köyüne. Şu an abi yani kimseye kill almak gibi bir sebebim yok. Kendimi kastırmaya çalışacağım. Ee, bizim Lez öldü. Kötü oldu o birazcık. Şu an beş bin beş yüz, iyi beş yüz falan kaldı. Öldür. Güzel. Güzel abi. Bizim Aurora'yı oynayacaklar. Şurada bekleyeceğim. Şurada bir yerde Alucard var. Toplansana abi. Toplan abi. Non Francisco falan.
Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük.
O Franco orada orada. Ben biliyorum.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Yok. Yok yok yok.
Abi.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
O Balmont aşağıya açacak. Yeminli gibi. Adam aşağıdan çıkmıyor kolay kolay. Buradan devam edelim abi. Gel. Oo, burada var ne altın döner var ya, öf. Ver abi, ver ver ver. Güzel. Onlardan da bir kişi öldü. De.
Liye benim O saf bir kötülük.
Öldürürler ya onu. Oradan yani canlı çıkamaz bile.
Korkuyu
Abi vur vur.
Kalbimin içine bak.
Vur. Böyle bir iki tane daha. Yapma be abi. Allah.
İyi bir yenilgi anlamsız bir zaferden daha iyi.
Güzel. Kanka çıkın ha. Sana söyleyeyim mi, o öldürür yani herkesi. Bizim vali önde şu anlık gidiyor. Bir tane daha. Bir canla ya kaçtı.
Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir bir şey mi?
Öf. Sıkıntılı maç geçiyor ya. Balmont hala sarım çıkmıyor. Ee, bir şeyler yapacağız ya ona.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Şöyle abi orman keseceğim. Vuralım abi. Tamam güzel. Karşıda saf kimse de yok değil mi? Aynen. Güzel abi.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Burası şu anlık temiz. Ne yapıyorsun kanka? Ölürüm ya ben burada. <laughs> Sağlam çıkamayacağım. Uy. Allah çık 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 çık. Abo. Boşa fiske attı gibi oldu. Aynen. Kötü öldük. Vallahi bizim Nathan'ın bir şeyler yapması gerekiyor. Kanka oyna da adama da kule altı. Tamam. Yani hiç ulti multi harcamana bile değmez zaten. Normal bir iki düz vuruş at.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Lord'a çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu da şu item da tamamlansın da. Uy. O ne ya?
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Allah. Yapma be. Yok oldun yok.
Yalnızca kayıplar şüphe eder.
Allah. İyi şaka. Kankam. Uy.
Arkadaş Allah'tan var üstümde iki tane defans item var ha fiziksel. Yoksa var ya ne öldürürler adamı. Abi nasıl bir şey yapacak? Kinci mi aslında yapsam ya? Stekli stekli vururuz en azından adamlara. Daha iyi hasar da çıkartmamı sağlar hem. Çünkü daha fazla defans çıkarsam beni düşürecek yani oyundan.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendim bile korkuyorum.
Sanki biri vurdu gibi hissettim bir anda. Oy oy. Gergin maçlar.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Abi siz burada takılın. Ya vazgeçtim, siz burada takılın. Oğlum bu ne lan? Gel la gel, bir tanecik vuracağım. Hadi be. Oo, burası çirkefleşir. Nerede abi o? Tamam güzel. Allah. Bizim şey nerede? Leslie. Gel gel kanka toplan. Leslie. Ay bak geçen bak maçımda da öyle oldu.
Öldürmeye mi çalışıyor?
Gelin daha işte ya, vurun daha şu şu lorda ya. Ben mi vurayım abi? Neyse kaçak. İyi yamulttu orayı. Kanka kaç kaç. Güzel. Yapma be abi. Ya abi yemin ederim var ya sıkıldım şu durumdan ya. Öldürün. Çok güzel. Bir tanecik daha vur. Helal. Güzel. Oy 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 oy. Nasıl vuruyor? Bak sapağa bak nasıl vuruyor. Kanka geri çık geri. O adam öldürür seni. Abi şunu ver ya. Yok. Gitti midden bir kule daha verdik ama yapacak bir şey de yok. İyi en azından Lord'a girecek kimse yok. Abi ya adam full tank yani kasıyor. Ee, şey
Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Aurora'ya normalde mesaj yazmam gerekiyor da şey alması için. Şuradan şöyle dolanacağım ya abi. Olur da iriteli miriteli yakalarsam diye. Şöyle duracağım abi.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Bizden biri yok oldu. Öyle söyleyeyim yani.
Vur abi.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Vurun abi. Allah.
Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir bir şey mi?
Saldır. Vur. Güzel. Güzel güzel. Bilerek öldüm bu arada, yani şey değil yani. Takımda öldürebilirim diye. Ha, keyfi bir ölüm değildi bu. Yorumlar kısmına bakacağım. Ee, illa öleyim mi kanka? Ağlama. Ha, iyi, fazla bir şey dönmemiş. De kanka acil yani lord yapmamız gerekiyor. Allah çekiyordu, az kaldı. Hasar atamaz. Yani gram hasar çıkartamaz şu an oradan. Bana şu an bir saldırı daha lazım.
Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
O da aslında doğa rüzgarı mı ya çıksam? He ya, ver doğa rüzgarı ver. Doğa rüzgarı ver abi. Oo. Vallahi var ya ne iyi gider var ya.
Hadi ama.
Tamam. Uy. Gel gel gel. Gel kanka gel, vur vur vur. Kanka gel işte daha. Gel ya.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Lan var ya.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği tanıyacağım.
Tamam ben bir canımı fulleyeyim de. Tamam güzel. Saldır kanka, geliyorum. La saldır ya. Gel.
Şimdiki gerçek ebediyete tanık olun ölümlüler. Olsun.
Kanka yani saldırın.
Asla boyun eğmeyeceğim.
Saldırın. Gelin abi. Saldırın abi.
Güzel. Oy oy oy. Nasıl bir şey? Allahu Ekber. Neyse bakalım. Yallah abi. Bizim Leslie A F K. Ama hepsi toksit oyuncu. Başka hiçbir şey değil ha. Ya başka hiçbir şey değiller abi. Neyine toplan kanka, git saldır.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Saldır sen. Bakalım şuraya bir.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim? Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Vur vur. Gel. Yapma be, yapma be abi. Yalnız bırakmayın beni ya. Benim sinirim bozuldu oyunda ya.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Bir şey de yaptıkları ettikleri yok. Heh, öldü. Adam hiçbir alta yaramıyor sabahtandır. Öldü. Bir bakalım. Güzel, o da öldü. Ben burada oynarım bir kişiyi.
Unuttum.
Abi o ne vuruyor ya? Yok abi yok, baksana yani.
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Hiçbir şey yapmıyorlar ha. Ölmek dışında. Şunun içinde benim de artık bir tane item çıkmam gerekiyor.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Red'i de alayım abi. Aha. Geri çık kanka, geri. Yukarı ittirsin.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Abi tek yedi ya direkt. Üç kişi bir anda var ya, çuğlandı ya. Ölen var ya şu an müebbet diyor, müebbet. Tamam güzel, ölümsüzlüğe gitti abi. Çok güzel.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyi.
Güzel güzel.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama. Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm. Etrafımdaki
Güzel. Çok güzel abi. Vur abi. Bu oyunu bitiririz biz burada. Vur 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 vur. Allah aşkına kusursuz kusursuz oynayayım bitirek ya. Saldır abi, Franco var ya. O adam var ya, hayatta tek başına tutamaz. Kanka saldır saldır. Boş ver onu. Boş ver. Minyon da geliyorsa tamamdır abi. Minyon gelsin. Heh, güzel. Çok güzel abi. Ya Allah. Güzel. Vurun abi. Uzaktan vursun biri ya. Vursun biri ya. Allah. Oy oy, efsane ligimiz de hayırlı olsun. Hoş ne kadar gergin geçti maç ya. M V P'lik bizde. Oy oy. Vallahi. Abi kaç kere sadece adamları kurtarayım derken ulti atarken öldüm ya. Bak ben ilk defa bu yüreğiyle on kere ölüyorum. Neyse abi ya. Herkesin elinin koluna sağlık. Her iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç çıktı. Hard bir ve benim bayağı gergin olduğum bir maç çıktı. Yani pek nadir görülecek bir şey değil ama fazla gergin olmayı istemem de çıldırttılar ya. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.